2024 yılında işveren en fazla mavi yakalı olarak nitelenen çalışanlara ihtiyaç duyacak. Ustalık gerektiren işlerdeki ücret skalası üst düzey yönetici maaşlarını geçmiş durumda. Fakat neredeyse tüm sektörlerde kalifiye eleman sıkıntısı yaşanıyor. Peki bir mavi yakalının ortalama maaşı ne kadar? Yanıtlar haberde.
2024 Mavi Yakalı'nın yılı olacak. Genel müdür maaşını dahi geride bırakan ustalar son dönemde transfer ücretiyle teklif üstüne teklif alıyor. Fakat neredeyse hiçbir sektörde yeterli sayıda yetişmiş kalifiye eleman bulunamıyor.
İstihdamda 2024'ün mavi yaka çağı olması bekleniyor. Türkiye'de özellikle gençlerin emek yoğun işlere olan talebinin azalmasıyla birlikte birçok sektörde işçi sıkıntısı yaşanıyor.
Özellikle fiziki işlerde, riskli işlerde çalışan mavi yakalarda arkadan gelen yetişmiş bir iş gücünün az olmasından kaynaklı ciddi bir ihtiyaç söz konusu. İnşaat sektörü, özellikle üretim sanayi, saha satış elemanları öncelikli olarak sayabileceğimiz meslekler arasında.
Mavi yakalı kalifiye işçilerin ortalama maaşlarına gelince,
Vasıflı mavi yaka en az bir sene herhangi bir yerde çalışmış, bir deneyime sahip olmuş mavi yakalı, fiziki depo elemanı, güvenlik görevlisi gibi mesleklerde yaklaşık 20-25 bin lira bandında fiyatlarla, maaşlarla işe başlangıç yapabiliyorlar. Tam usta dediğimiz mesleki yeterli olan herhangi bir konuda 10-15 senelik bir deneyimi olan ustalar ise 100-150 bin bandında bir maaş skalasına sahip oluyorlar.
bazı firmalarsa kendi akademilerini kurarak eleman sorununa çözüm bulmaya çalışıyor.
Özellikle mobilya sektöründe yetişmiş insan gücünün az olmasından kaynaklı çoğu firmalar kendi içlerinde bir akademi geliştirmiş durumdalar.